Deneme Tatlar'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle donut yapacağız. Ee, bunun için ilk önce malzemelerimizi sayalım donut tarifimiz için. bir su bardağı ılık sütümüz, yarım çay bardağı toz şekerimiz, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağımız, sıcak olmasın ılık olsun, bir tane yumurtamız, bir paket toz mayamız, bir paket vanilyamız, unumuz ve şekerlemelerimiz donutumuzu süslemek için. Şimdi ilk önce şöyle şekerimi, mayamı ve sütümü ilave ediyorum. Sütümüz mutlaka ılık olsun çünkü mayalanmayı kolaylaştıracaktır. Bunları eriyene kadar karıştırıyoruz ve üç dört dakika bu şekilde bekletiyoruz ki mayalanmamız daha kolay olsun. Şimdi üzerine tereyağını ilave edelim. Yumurtamızı ve vanilyamızı ilave edip karıştıralım. Bir fiske de tuz atacağız. Delikleri küçük olduğu için az geliyor. Evet, bunları güzelce karıştıralım. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz. Unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Yumuşak, elimize yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Şöyle bir bilgi vereyim. Şu kaşığınızı şu şekilde tepeleme üç yemek kaşığı bir su bardağı un ediyor. Bu da pratik bir bilgi olarak kenarda kalsın. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle göstereyim. Elimize yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Görüyorsunuz. Şimdi bunu kabıma koyuyorum ve kapağını kapatıyorum. Yaklaşık kırk beş dakika kadar mayalamaya bırakacağım. Şimdi hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şöyle bir havasını aldıralım. Şöyle hafif bir unlayacağım. Şimdi hamurumu merdanemle bir miktar açacağım ve incelteceğim.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi hamurumdan yuvarlaklar kesmek için bir tane su bardağına ve bir tane de şişe kapağına ihtiyacım var. Şimdi ilk önce şöyle yuvarlaklar kesiyorum. Kapakla da şöyle ortasından delik açacağız. Şöyle şu şekilde göstereyim size. Şimdi bunları burada bir püf nokta vereyim size. Bunları kızartma esnasında elimizi dokunmadan tavaya atmamız gerekiyor. Çünkü ben bunları şimdi biraz daha mayalandıracağım. Mayasının inmemesi için. Bunun için şöyle yağlı kağıtlar serdim. Yağlı kağıdın üzerine bunu bu şekilde koyarsak bu şekilde mayalamaya bırakacağız. E, tavaya atarken de elimiz değmeden, hani mayasında şişkinliğini de indirmeden kızartmaya bırakmış olacağız. Şöyle kenara alalım. Şöyle göstereyim size. Bu zaten kabaracak tekrardan. Mayalanacak yani. Şöyle kenara alalım. Tüm hamurumuz bitene kadar bu şekilde yapalım. Şimdi şöyle şu su bardağım biraz küçük geldi bana. Şöyle bir kaseyle kestim ben. Şimdi isterseniz şu ortadaki küçük kısımları tekrardan hamurunuza ekleyip e, merdaneyle açıp aynı şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz bunları kızartıp tarçın ve şeker karışımına bulayıp o şekilde de, de tüketebilirsiniz. Ben o şekilde yapacağım şimdi. Şimdi şöyle bunları yine yağlı kağıdıma alıyorum. Şimdi kestiğim hamurlardan arta kalan hamuru da güzelce açtım merdaneyle. Buna da yine aynı işlemi uygulayacağız. Yani tüm hamurumuz bitene kadar bu şekilde yapıyoruz. Şimdi e, tüm donutlarımızı bu şekilde yaptık, hamurlarımızı. Bunları bir yarım saat kadar daha mayalamaya bırakacağım ama lütfen şöyle üstünü güzel bir bezle örtelim. Şimdi ben bir kısmını bu şekilde örteceğim, bir kısmını da başka bir bezle örteceğim. Bu şekilde yarım saat bekletiyoruz, dinlendiriyoruz. Evet, donutlarımız mayalanırken biz bu arada e, üzerine süreceğimiz soslarımızı hazırlayalım. Bunun için seksen gram beyaz çikolatamız, seksen gram bitter çikolatamız ve iki yemek kaşığı ekmeğe sürülebilir çikolata kullanıyorum. Ee, küçük parçacıklarımı da batırmak için tarçın ve pudra şekeri karışımı.
Şimdi şöyle bir bilgi vereyim size. Ben damla çikolatasını e, alıyorum bitter olarak. E, bunu hem kurabiyelerimde, keklerimde, pastalarımda her şekilde kullanıyorum. E, ayrıyetten aldığımız böyle seksen gramlık kare çikolatalarda da aynı e, lezzet oluyor. Yani ikisinin hiçbir farkı olmuyor. Bu biraz maliyet daha uygun oluyor. Lezzette hiçbir farklılık yok arkadaşlar. Yine ekmeğe sürülebilir çikolatam. iki yemek kaşığı kullanıyorum. Bu da sütlü çikolata. E, bu da yine maliyet daha uygun olduğu için ben bu şekilde tercih ediyorum. Herkesin bütçesine uygun bir şekilde e, malzemelerimizi almaya çalışıyoruz. Şimdi bunları ben benmari usulü eriteceğim. E, çaydanlığımı ocağın üzerine aldım. Kaynıyor. Kaynayan suyun üzerine tabaklarımı yerleştirip eriteceğim. Şimdi suyum kaynıyor. Görüyorsunuz. Tabağımı buraya oturtturuyorum ve arada karıştırarak erimesini sağlıyorum. Diğer çikolatalarımızı da bu şekilde eriteceğiz. Evet, donutlarımız mayalandı. Görüyorsunuz. Şimdi ocağa, e, tavaya ben yağ aldım. Kızmasını bekliyorum. Kızdıktan sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Şimdi yağımızı ocağa aldık. Yağımız kızdı. Ee, burada dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var. Hamurlarımızda şeker olduğu için çok çabuk kızaracaktır. O yüzden e, çok çabuk çevirmemiz gerekecek. Hani yanmalar olmasın çünkü şekerden dolayı bir yanma gerçekleşebilir. Şimdi şöyle kağıdımı şöyle hafifçe yağın içerisine bırakıyorum. Dikkat ediyorum elime de. Bu sayede hamurumun kabarıklığı da inmemiş oluyor. Görüyorsunuz. Küçük parçalarımı en son kızartacağım. Hemen şöyle göstereyim size. Şöyle kızaracak. Şu şekilde. Ve bir tabağımın içerisine şöyle peçete alacağım. İçerisine koyacağım ki yağını çeksin. Tüm hamurlarımı bu şekilde alt üst kızarana kadar kızartacağız. Bu yeterli. Diğerlerini de atacağım ve hepsini bu şekilde kızartacağım. Küçük hamurlarımı kızarttım. Bunları ben sıcakken hemen şeker ve tarçın karışımıma buluyorum. Ve şu şekilde güzelce karıştırıyorum. Sıcakken yaparsanız, e, daha iyi yapışır tarçın ve şeker. Diğer türlü biraz zorlanırsınız soğuduktan sonra. Evet.
Bunları da bu şekilde tüketeceğiz. Şimdi donutlarımızı kızarttık, görüyorsunuz. Bunları süsleme işlemine geçiyoruz. Sütlü çikolatamız, beyaz çikolatamız ve bitter çikolatamız var ve üzerine süs e, malzemelerimiz var. Şimdi şöyle alıyorum. Çikolataya şöyle batırıyorum. Şöyle kenara alacağım. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, görüyorsunuz ben bu şekilde süsledim. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tüm donutlarımızı bu şekilde yapacağız. Evet, donutlarımız tamam. Donutlarımızı da süsledik, görüyorsunuz. Şimdi şöyle küçüklerini göstereyim. Şu şekilde sallayarak da arkadaşlar çok rahat karıştırmış olursunuz. Ama dediğim gibi bunları mutlaka sıcakken atın bu karışıma. Başka türlü e, bu şekilde yapışması zorlaşır. Donutlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Evet, misafirlerinize yapacağınız çok güzel bir lezzet, çocuklarınıza yapabileceğiniz. Yani benim çocuklarım çok seviyor bunu. Özellikle yapıyorum ben. Bugünlük benden bu kadar. Afiyet şifa olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız olursa YouTube kanalımız aracılığıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Lezzetlerimizden memnunsanız YouTube kanalımıza üye olarak ve arkadaşlarınıza da bizleri tavsiye ederek destek olabilirsiniz. Lütfen beğen ve paylaş tuşuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.